Hocayla ben Samsun'da oynuyordum. Hoca Fenerbahçe'de oynuyordu. Bursa'dan Fenerbahçe'ye gelmişti. Saha içinde de karşılaştık. Sonra Avrupa macerası bitip döndükten sonra Türkiye'de de karşılıklı oynadığımız maçlar var. Bizim dönemimizde işte bir çırpıda sayabileceğin sol ayaklılardan en önemlilerinden bir tanesiydi mesela. Şöyle söylüyorum. Hagi Türkiye sularından geçti. Alex Türkiye sularından geçti. Sergen, Elvir Baliç. Şimdi önemli bu kadar büyük yıldızlar, büyük sol ayaklar falan Türkiye sularından geçti ve iz bıraktılar burada. Şanssızlığımız, bizim şansımız oldu da izleyenlerin şanssızlığı, hepimiz bir zamana denk geldik. Ya bütün o meziyetli sol ayaklar bir zamana denk geldi. Evet. Neden söylüyorum bunu? Bugün Fenerbahçe'nin en kaliteli diyebileceğin ayağı geçen hafta kamuoyunu da maçtan sonraki açıklamalarıyla meşgul eden sevgili kardeşimiz İrfan Can Kahveci. Yıldız statüsünde sol ayaklı benim de beğendiğim oyunculardan bir tanesidir. Yani güvenirim. Soruyorum, bizim zamanımızda oynar mı? Bizim zamanımızda yıldız olur mu?
İşte o yıllara göre kadroları konuşmak lazım.
Peki.
Mesela 96-2000 Galatasaray kadrosu çok zor. İşte 100. yıl Beşiktaş kadrosu çok zor.
100. yıl Fenerbahçe kadrosu kolay mı?
Çok zor.
Stefan Appiah, Marco Aurelio, sağda Tuncay, solda ben, Mateja Kezman, Alex veya Anelka. Yaz İrfan Can'ı nereye yazıyorsun?
Çok zor.
Oynatalım bakalım hadi.
Yani mesela hocamın döneminde kimi kesecek? Rapaiç'i mi kesecek? Revu'yu mu kesecek?
Nasıl keseceksin? Şimdi şunu anlatıyorum. Burada İrfan Can'ı kötülemek için söylemiyorum. İrfan Can meziyetli oyuncu. Fenerbahçe'nin en kadife ayaklarından bir tanesi. Zaman zaman parlıyor, yüksek perdeden işler yapıyor. Zaman zaman sallanan oyunu var. Ama şu, kimse kusura bakmasın. Hiç. Yani yok Fenerbahçe'de oynadı. Bu kulübün menfaatleri, yani eski oyuncumuz niye bu perdeden konuşuyor? Buranın getirdiği bazı sorumluluklar mevcudiyeti var. Ona göre konuşuyoruz. Ben Fenerbahçe'de oynayan birkaç oyuncu ismini vermeyeyim. Fenerium'dan forma satmam. Aman evde falan giyme sen diye. Bak kalitesi için söylüyorum. Fenerium'dan forma satmam. Aman ha evde falan giyersin. Çıkıp halı sahada falan oynarsın diye. Abi yapmayalım. Şimdi biz de burada stüdyoya girerken şunu, sinekten yağ çıkarmaya çalışıyoruz. Acaba bir iyi bir şeyler olur da onu nasıl daha Ballandırarak anlatırız diye. Olmaz. Olmaz. Siz Crespo'lu, Rossi'li, Isaac diye bir oyuncu oynuyor.
Isaac Kofi.
Kofi. Maçın da en güzel enstantanelerinden birine sahne oldu. Olağanüstü bir vuruş. 90 tabir ettiğimiz yerden döndü. Hızı da muhtemelen 120'nin üstünde falan çıkar. Erkut, sana şunu söyleyeyim. Isaac Kofi Fenerbahçe'nin bu seneki birçok transferinden baya baya daha iyi futbolcu. Bugün izlediğim Isaac Kofi.
Ve Süper Lig'de bunu sayabileceğimiz o kadar çok oyuncu var ki.
Bak baya baya daha iyi futbolcu. Böyle akıyor yani pozisyonu gereği futbolculuğu. Şimdi dönüyoruz. İyi niyetle şunu söylüyor. Ya Fenerbahçe Trabzon'da kırıldı. Fenerbahçe son 4-5 senedir başına gelmedik kalmadı. 3 Temmuz sürecinde kırıldı. İşte şurada kırıldı, burada kırıldı. Kabul. Ama bir kadro mühendisliği bu kadar hoca yemeye müsait bir kadro mühendisliği olmaz. Bugün Capello'yu, bugün Mourinho'yu, bugün Jürgen Klopp'u koalisyon yaptırın. Üçünü Fenerbahçe'nin başına getirin. Yemin ederim çıkmaz bir şey ya. Bak yemin ederim çıkmaz.
İşte burada sorun kadro mu? Yani kadro, kurulan kadroysa şayet Tümer abi ne dedi Sayın Başkan Ali Koç?
Çıkmaz.
Bizim bu takımın %70'i 80'i tamam dedi.
Talihsizdi.
Üzerine koyacağız. Şimdi
Talihsizdi.